Arkadaşlar selamünaleyküm. Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Aracımız Seat. Müşterimiz bizim videomuzu görmüş. Bir vites halatının araya, vites mekanizmasının araya pul koyduğumuz videomuzu YouTube'dan görmüş. Daha önce de konuşmuştuk, geldi. Kontrollerimizi yaptığımızda abimizde daha farklı bir arıza olduğunu gördük. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Tecrübe olsun. Sizin de aracınızda böyle bir şey varsa ilk önce bir böyle kontrol edin diye. Şimdi arkadaşlar bu aracımıza LPG sistemini bağlarken ustamız gözden kaçırmış muhtemelen. Bu akü ayağına bağlıyor, buraya sabitliyorlar. Burada sabitlediğinde bu vidayı burada sıktığın zaman şu ayağı, buradaki ayağı sıktığınız zaman, şuradaki ayağı sıktığınız zaman vites halatına gelip burada alttaki sensörler takılıyor. Şurada göstereyim arkadaşlar. Şu sensörler takılıyor. Bu sefer aracı vitese 1'e taktığımız zaman arabaya zor geçme yapıyormuş. Abimiz 4 sene önce arabayı almış. 4 senede de bu şekilde biniyormuş. Tabi 4 senenin ardından buradaki iç kısımda şurayı bir gösterebilir misiniz? Biraz daha, biraz daha içeri. Evet. Şuradaki kısımdaki şimdi göstereceğim. Mekanizma artık bayağı bozulmuş. Şimdi biz buraya bir ayar çekeceğiz. Bir şekilde burayı toplayacağız. Buradaki boşluğu alacağız. Hem de LPG beyninin de burada Allah nasip kısmet ederse ayağını biraz yamultacağız. Düzelteceğiz. Yüksekte kalsın ki vites halatına, yani vites mekanizmasına buraya yük vermesin. Topladıktan sonra teslim edeceğiz müşterimize, kontrollerini yaptıktan sonra. Abimiz 4 senedir bu şekilde kullanıyormuş. Allah nasip ederse bu saatten sonra daha rahat, daha güzel kullanacak. Bununla alakalı da size bilgilendirici bir video çekelim. Hani sizin de aracınızda böyle bir şey varsa genelde bu arızalardan da yapabiliyor. Kontrollerini yaptırın. Ondan sonra parça değişimi ya da başka bir şey yaptırırsınız. Bizi YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.